Merhaba arkadaşlar, ben Tuana. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomun adı e, çantadan da anlayacağınız gibi okul çantamda ne var adlı videom olacak. E, arkadaşlar e, yarı yıl tatili geldi geçiyor bile. E, ben hafta sonları voleybol kursuna, hafta içi de yüzme kursuna gittiğim için e, videolar bilmiyorum yani e, haf, günde bir kere olabilir. Çünkü çok az bir zaman kaldı. Eve gelince ödevlerimi yap yaparım. Yani azıcık da soru çözerim. Ondan sonra hmm, video çekmeye yani video çekebilirim. Bugün de misafirlerimiz geldi. Onun için geç çektim. Neyse, isterseniz başlayalım. Ee, İlk olarak çantam Adidas'tan. Ee, ve iki tane gizli cebi var. Ama iki tane cebi var. Şu e, küçük bölümün içinde e, böyle cüzdanlık falan yeri var. Sonra yanı böyle suluk, bir tane suluklu tarafı var. Benim çantamı almamın sebebi e, bu sene çantamı değiştirdim. Hmm, şey şuraları e, korumalı olması. E, neyse e, baştan başlayalım. Ee, şöyle yapalım. Ee, ilk olarak şuralarda e, kalemlerim var. Burada e, böyle bir notum var. Hmm, sınav tarihi yazıyor. Burada da tabii ki de olmazsa olmazım hikayem. Küçük Prens hep merak etmişimdir ama okuyamamışımdır. O yüzden ben de Küçük Prens adlı hikaye almıştım. Sonra hmm, seferde hmm, bu da hmm, e, okuldan aldığım bir kitap. Dikkat icat çıkabilir. Sonra kalem kutum var. Kalem kutum böyle. Ee, bunun için zaten ayrı bir video çekeceğim. Bu da e, kurs kalem kutum. Kurs kalem kutum zaten aynı. Değiştirmiyorum. Ee, geçen sene, yani geçen sene değil de yani kullan, daha önceden kullandığım bir tane kurs çantası var. Onu kullanmıyorum artık. Ne var başka? Başka bir şey yok. Arka cebe geçelim arkadaşlar. Nereden açılıyor bu ya? Bulamadım.
Ee, bunun ilk başında bir şey yok. Ee, şu tarafından arkaya geçelim. Burada şöyle hangi dersin? Fen bilimlerinin e, fen bilimleri dersinde Zambak Yayınları'nın bir tane test kitabı var. Bunu öneririm arkadaşlar. Çok güzel bir kitap yani. Bu arada ben beşinci sınıfım arkadaşlar. Öneririm. Burada arkadaşlar alt kısımda benim e, e, böyle Facebook hesabım olacak. Bana ulaşabilirsiniz. Ama tabii ki de mesaj atma. Çünkü arkadaşlık isteklerini kabul etmiyorum. Burada ana fenim var. Ee, ana fen yayınlarının e, <laughs> Türkçe kitabı. beşinci sınıfım böyle. Bu da otuz adet yaprak test. Bunu almamın sebebi ise şu. Böyle kontrol etme şeyi var. Ben bunu çok sevdim. Ana fen yayınlarına harbi bayılıyorum. Önü, e, önerdiğim bir yayın. Sonra bu sosyal bilgilerin e, Berkay Yayınları'nın e, yaprak testim. Bunu almamın sebebi ise e, sosyal öğretmenimiz çok öneriyordu. Onun için merak etmiştim ve ama öğretmen e, çalışma günlüğünü almamızı istemişti. Ben yap, e, çalışma günlüğünü bulamamıştım. O yüzden yaprak testlerini aldım. Bu da harbi çok güzel bir kitap. Bunu da öneririm. Son olarak sanırım daha iyi varmış. E, bu da matematiğin Zambak Yayınları'nın e, bir şeyi. Bunu e, ben göz kararı aldım. İçine falan bakmadım. Bunun bir tane sevmediğim yanı var. İngilizce mi matematik mi belli değil. İngilizce bir number, teacher, e, purple falan yazıyor. <laughs> Benim de kafam karıştı. Aslında benim İngilizcem iyi. Burada da e, İngilizce kitabım var. Bakayım. Evet, çantam e, bu kadardı. E, evet arkadaşlar, benim çantam bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz like, eğer beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayın. Abonemiz çoğalsın lütfen, çünkü daha kanalı yeni açtım biliyorsunuz. Daha acemiyim. Böyle hmm, videolar izledikçe ne bileyim işte ee, uzman ya uzman değil de yani böyle güzelleşebilirim. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere.